Starling. Clarice M. Günaydın.
Günaydın Bay Crawford.
Kusura bakma. Emrivaki ile seni antrenmanından çağırdım. Hocaların çok iyi olduğunu söyledi. Sınıfında ilk sıralardaymışsın.
Umarım öyleyimdir. Henüz notlarımızı asmadılar.
Bir iş çıktı. Aklıma sen geldin. Aslında pek iş sayılmaz. Enteresan bir mesele. Otursana.
Peki efendim.
Seni Virginia Üniversitesi'ndeki seminerimden hatırlıyorum.
<laughs>
Büronun Hoover yıllarındaki vatandaşlık hakları sorularınla beni çok zorlamıştın. Sana A vermiştim.
A eksi efendim.
Bakalım, psikoloji ve suç biliminden iki diplomam var. Yazın Reitzinger Kliniğinde stajyerlik yapmışsın. Yazdığına göre mezun olduğunda davranış bilimlerinde benimle birlikte çalışmak istiyormuşsun.
Evet, hem de çok efendim, hem de çok.
Günaydın.
Doktor Lecter, adım Clarice Starling. Sizinle konuşabilir miyim?
Jack Crawford'unkilerden birisin değil mi?
Öyleyim, evet.
Kimliğinizi görebilir miyim?
Elbette.
Yaklaşın lütfen. Yaklaşın. Süresi bir hafta sonra doluyor. Gerçek FBI ajanı değilsin değil mi?
Hala akademide eğitim görüyorum.
Jack Crawford bana bir öğrenci mi gönderdi?
Evet, öğrenciyim. Sizden bir şeyler öğrenmeye geldim. Bunun için yeterli olup olmadığıma kendiniz karar verebilirsiniz belki.
Bana yağcılık etmiyor musunuz Ajan Starling? Oturun lütfen. Söyleyin bakalım, Mix size ne söyledi? Yan hücredeki çok kişilikli Mix. Çünkü size laf attı. Ne söyledi?
Vücudunun kokusunu alabiliyorum dedi.
Anlıyorum. Ben deniz alamıyorum. Eyvan cilt kremi kullanıyorsunuz. Ve bazen de L'air de Temps. Ama bugün değil.
Bu çizimleri siz mi yaptınız doktor?
Ah. Bu Duomo'nun Belveder'den görünen halidir. Floransa'yı bilir misiniz?